Kuşkusuz Irak'ın kitle imha silahlarından arındırılması Türkiye'nin de içinde bulunduğu bölge ve dünya barışı açısından elzemdir. Saddam yönetiminin uluslararası toplumun kararına riayet etmemesi durumunda gerekli tepki gösterilmelidir. Tabii ki Türkiye'nin tercihi savaşın en son seçenek olmasıdır. Fakat Saddam yönetimi dünya barışı için tehdit olan oluşumları himaye etmeye devam ederse Türkiye son Birleşmiş Milletler kararının uygulanması için gerekli desteği verme durumundadır.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir. B O P, Orta Doğu barışına yönelik olarak kurulmuş ve bunun yanında ekonomik kalkınmasına olarak yönelik kurulmuş, oradaki özgürlüğe yönelik, kadın haklarına yönelik kurulmuş, eğitim özgürlüğünü daha ileri safhalara taşımak için kurulmuş ve atılmış bir adımdı. Ve burada Türkiye'ye de bir görev verildi ve biz bu görevi üstlendik.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldı. Çünkü benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur.
Because.
Ey A K P'ye hala kendisini kaptırmış olan gafil! Ne söyleyeceğim de ben sana sen uyanacaksın ya. Şu sözlere bak.